D-655 karayolu Çiçekpınar mevkiindeyiz. Aşırı yağışlar sonrası yolun Düzce istikameti heyelan nedeniyle trafiğe kapandı. Her iki istikamette tamamen trafiğe kapanmış durumda şu anda. Düzce Valiliğinden yapılan açıklamada ise Akçakoca'dan Düzce'ye gelecek vatandaşların bu yolu tercih etmemeleri, Ankara'ya ve İstanbul'a gidecek olan vatandaşların ise alternatif güzergahları kullanması istendi. Karayolları ekipleri ise servis yolu çalışmalarına başladılar. En kısa sürede servis yolu bitirip ulaşımın sağlanması hedefleniyor.